Biz bir aile izledik, camiyi kastettim. Bu camimiz daha bir yıl oldu üst kata çıkalı. Belki bir yılda olmadı, 9-10 ay. Yaklaşık 2 yıldır da alt kat açık olmak kaydıyla ortalama 1,5 yıldır camimiz hizmet veriyor. Eski camiyi yıktık, yerine yenisini yaptık. Cami devlet tarafından yaptırıldı. Belediye eliyle ihale usulü yaptırılmış bir camidir. Sadece cami kısmı. Diğer Kur'an kursu kısımları, o yan taraftaki bloklar sizlerin yardımlarınızla yapıldı. Caminin altındaki fore kazıklar temel kısmında da yine sizlerin katkınız var. Bunun dışında cami bize teslim edildikten sonra birçok eksiği vardı. Yani estetik eksikten tut ihtiyaç eksiğine kadar. Biz estetiklere girmedik daha. Ana temel ihtiyaçlar, ses sisteminden tut kamera sistemine kadar. En ehven, en acil bunlar da hatırlayın, ben buraya gelmeden önce alt katta ses yoktu. Alt katta ses yoktu. Buradan kulaktan kulağa namaz kıldırılıyordu. Kaç ay öyle devam etti. Ne yapan, ne ilgilenen, ne bir şey filan. Geldik. Neye bakıyor bu iş? Biraz da paraya bakıyor. Sizden para istedik. Verdiniz. Allah razı olsun. Bütün sistemi yeniledik. Şimdi alt katta dışarı avluda ses yoktu. Avluyu hallettik. Kamera sistemini nispeten yaptık, düzelttik. Şirket işi olduğu için her şey baştan savma yapılmış, yaptım mı yaptım, şartnameye uydu mu uydu hesabı böyle geçmiş gitmişler. İşte avlunun mermerinden işte basamaklara kadar varıncaya kadar görüyorsunuz zaten olayı. Dolayısıyla bunların da takibini yapmak zorundayız ama ufak tefek işleri yaptık. Fakat büyük masraf tutan işler var. İşte şu yan tarafların, dışarıdaki ayakkabılık bölümündeki yan tarafların bölünmesi çok elzem, çok acil bir şey. Kontrolsüz bir şekilde alt kata iniş var. Kontrolsüz bir şekilde üst kata çıkış var. Gündüzleri şu camiyi kitlemek zorunda kalıyoruz. İçimiz kan ağlasa da kilitliyoruz. Sadece orayı açık bırakıyoruz. Neden? Cami kilitlenir mi? Kilitlenir mi cami? Cami kilitlenir mi Müslümanlar? Kilitlenir mi? Ya bir aktif olun ya. İnteraktif olalım azıcık. Cami kilitlenir mi Müslümanlar? Bu adam niye kilitliyor bu camiyi? Derdi ne? Maalesef başka mahalleden gelen çocuklar, bizim çocuklarımız değil. Hep zarar, hep zarar, hep zarar. Üst kattan altına düşüyorlar. Gelip oraları buraları kurcalıyorlar, ses sistemini bozuyorlar. Mecburen bunu yapmak zorunda kalıyoruz. Camdan ayakkabısıyla içeri giriyor. Ayakkabılar berbat perişan. Ayakkabılarla alt kata inip oynuyorlar. Çocuk bu şimdi, ne yapacak? Ne edecek? İniyorsun oğlum çık diyorsun. İniyor bu camdan atlıyor. Yüksek yerden atlayıp yoldan kaçıyor. Bir acayip bir durum. Çözülmesi için ne lazım? Caminin avlusunda bir bekçi lazım. Var mı imkan? Yok. Hadi 6.000 lira her ay nasıl vereceksin ona? Yağımızla kavrulamıyoruz. Gelir yok. Sıkıntı var. 1,5 seneden beri caminin halıları. Yeni halı ama bir inşaat süreci geçti üzerinden. Dolayısıyla anlattığım işler ve yazın çocuk okutması, kalabalık bir çocuk kitlesi vardı. Ne yapalım? Halıları yıkatmamız lazım. Şart mı? Şart. Ben tiksiniyorsam seni de düşüneceğim. Sen de aynı şartlar altına geliyorsun.
Herkes seccade geldi serdi. O seccadeler dışarıda serildi, başka yerde serildi. Dolayısıyla tuttuk halıları güzelce baştan en alt kattan en üst kata kadar. Kur'an kursunda şu an kılanlar görüyorlar. Kur'an kursunun orası dahil halı serdik. Oranın da halılarını komple ilaçlı yıkattırdık. 3000 metrekare, 9500 lira. Esnaftan sağdan soldan borç aldık verdik. Olacak bu iş çünkü olması lazım. O bölmeler öyle olması lazım, yapılması lazım. Merdivenler öyle olması lazım. Yani burada uzatılacak, aksatılacak bir iş yok. Burada şu anda önümüzde kış, alttan ısıtma. Büyük bir sıkıntı. Bak şu an havalar soğuk değil. Rahatsınız ama biraz üşüdüğünüz zaman tüneyeceksiniz gene başımıza. Hoca burası niye yanmıyor diye. Ben geçen sene söyledim size kışın. Dedim ki arkadaşlar oraya bir liste asıyoruz. Bura 36 bin lira sadece abonman parası istiyorlar. Hocam diyor bazıları dernek var yapsın. Dernek para basmıyor arkadaşlar. Derneğin mahiyetini anlattım size. Dernek yapılan gelen bağışları yönetir, organize eder. Varsa gönüllü, talipli buyursun gelsin derneğe. Yapsın bu işi. Şurada kutunun başına duracak adam bulamıyoruz biz. Kutunun başına duracak adam bulamıyoruz. Dedikodu yapacak adam çok, kutunun başına duracak adam yok. Bu işler böyle yürüyor maalesef. Dedikoduya geldi mi yarışıyorlar. Vallahi yarışıyorlar. Uyduruk kaydırık neler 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 neler. O dedikodu yapanlar da 300 lira para veriyorlar. Toplasan 300 lira veriyorlar. Yani vakit cemaati çoğunlukla yapıyor demek istiyorum. Cuma cemaatinin o kadar suçu yok. Ama kahrını da cuma cemaati çekiyor. Yani hep onlardan istiyoruz. Onun farkındayız. Ne yapalım? Bu devran böyle dönecek. Bunlar bizim ortak malımız. Yapmak kadar korumak da önemli. Koruyacağız bunu. Kollayacağız, temiz tutacağız. Şuraya dezenfektan kavuşturamıyoruz abi. Çocuk geliyor, eline sürüyor, oraya sürüyor, başına sürüyor. Yetmedi ayağına sürüyor ya. Basıyor basıyor ayaklarını. Üstünü yıkıyor onunla beraber. Böyle. Şimdi ya bu da çocuk şimdi ne yapacaksın, ne edeceksin? Çocuk dediğim 16 yaşında. Ne yapacaksın şimdi? Gitsen bir höt desen karşına kim dikilecek bilmiyorsun. Gidiyorsun diyorsun, aferin oğlum iyi yaptın, hadi çıkabilir misin diyorsun. Çık yavrum, yeter bu kadar yıkandın diyorsun. Konum bu, bölge bu, şartlar bu, ufak tefek arızalar bu. Ama olsun, düzelecek yavaş yavaş. Hep beraber el ele bunları halledeceğiz. Ama şu anda net söylüyorum size, derneğin kasası, hocam sen tam rakamı hatırlıyor musun? 36 bin mi? 38 bin mi? Eksi 36 binde gidiyor. Eksi 36 bin. Yani eksi altlardayız. Borç alıyoruz, yürütüyoruz. Böyle bir durum var. Bugün elhamdülillah niye bu konuyu böyle geniş anlattık? Bugün Esenyurt genelinde her cami kendi camisi için para toplayacak. Bir zamanlar hatırlayın Filistin'e bir para topladık. Sizden özel istirham ettim. Dedim ki Esenyurt'ta birinci olalım eskisi gibi filan. O gün 16 bin lira para toplandı. Bilmiyorum söyledim mi onu size. Esenyurt Müftülüğü bana takdir belgesi verdi. En çok para toplanan cami olaraktan.
Bugüne kadar bana takdir belgesi vermediler hiç. 25-30 senelik görevliyim. İlk defa aldım. Onu da sizin adınıza aldım. Siz verdiniz o parayı, ben vermedim. O belgeyi de ben size armağan etmek istiyorum. Benim için bir harbi kıymeti yok. Biz bu işi Allah rızası için yapıyoruz. Belgelerle, ya kağıtlarla, imzalar için falan yapmıyoruz. Allah rızası için Filistinli kardeşlerimize 16 bin lira para gönderdik diye takdir. Sizin adınızı aldım. O takdiri aynen size ilettim diye hatırlıyorum. Şimdi aynı şekilde bir Filistin yerine de bu camiyi koyun. Birkaç hafta dişinizi sıkın. Şu dışarının bölmeleri hazırlanıyor. 15 gün içerisinde gelecekler. Geldikleri zaman 45 bin lira ödeme var onlara. Artı işte geçen ödediğimiz eksi bakiye, bunları da göz önünde bulundurun. İmkanlarınız nispetince Allah için istirham ediyorum sizden. İmkan olan kardeşlerimiz biraz dişini sıksınlar. Şöyle birkaç hafta yoğun bir yardım yaparsanız bir düze çıkalım, sıfıra çıkalım yani. Eksilerden sıfıra çıkıp bu hizmetleri gene yürütmeye çalışalım Allah için. Hakkınızı helal edin. Cumanız mübarek olsun. Lillahi Teala'l-Fatiha.